Arkadaşlar herkese selam, ben Mert. Nasılsınız? Beni tanıyanlarınız var. Tanıyamayanlarınız için çok kısa bir özet geçeyim. Ben Almanya'da yaklaşık üç buçuk yıldır yaşıyorum. üç buçuk yıl olmadı daha. Ama olacak işte yakında. Seneler çabuk geçiyor, yapacak bir şey yok. Almanya'da başımdan geçen olayları anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince şeffaf ve dürüst bir şekilde aktarmaya çalışıyorum ki insanların Almanya hakkında en azından gelmeden önce kafalarında bir şey oluşsun ve ona göre hareket edebilsinler istiyorum. Aynı zamanda işte eğlenceli içerikler çekmeye çalışıyorum. Çalışıyorum hala. Elimden geldiğince deniyorum yani. Onun dışında ne yapıyorum? Deutsche Post'ta çalışıyorum. Şimdilik bu kadar. Yani bilmeniz gerekenler bunlar. Almanya'dan hikayelerimi merak ediyorsanız burada listenin içine gidip, Almanya'dan hikayeler listesinin içine gidip baştan sona ne anlattıysam dinleyebilirsiniz. Bugünkü temamız arkadaşlar, Almanca ne kadar önemli? Arkadaşlar ben Almanca kursuna gittim. Gitmeden önce de kendimi zaten geliştirmiştim. Kendi kendime öğrenmiştim. İşte uygulamalarla, işte kendi çalışmalarımla ve sürekli insanlarla diyalog halinde olmamın öğrenmiştim zaten. Ama şimdi kurstan sonra biraz daha iyiyim. Yani kurallara biraz daha dikkat ediyorum. Eskiden ben istiyor duş verecek yüz dolar gibi değil de şimdi biraz daha düzgün konuştuğumu, belki telaffuzlarda bir sıkıntı olabilir. Konuşmalı aksamda bir sıkıntı olabilir ama onun dışında her şey yolunda. Arkadaşlar burada Almanca'nın önemini ben size şöyle söyleyeyim. Şimdi ben açık konuşayım. Benim yani seçeneklerim arasında bir sürü seçenek vardı. Yani şunu demek istiyorum. İsviçre'ye gidebilirdim, Norveç'e gidebilirdim, İsveç'e gidebilirdim, Danimarka'ya gidebilirdim. Yani Romanya pasaportuyla. Hatta Kanada'ya elektronik vizeyle gidip altı ay serbest dolaşım hakkımı alıp orada sonra çalışma iznine bunu çevirme şansım olabilirdi. Yani sayısız seçeneklerimin arasında Almanya'yı tercih ettim. Peki neden? Yani şundan dolayı, abi Almanya'da Türk çoktur, bana yardım eder. Arkadaşlar Almanya'da Türk çoktur, doğrudur. Ama size yardım edecek, gerçekten yardım edecek, samimiyetle, gönülden yardım edecek insanı bulmak meseledir. O yüzden şunu söyleyebilirim. Almanya'daki Türklere güvenip gelmemenizi tavsiye ederim. Şunu demiyorum, Almanya'da yaşayan bütün Türkler karaktersizdir demiyorum. Ama yani karakterli olanı, düzgün olanı bulmak zordur. Yani size yardım etmez, yardım etmek istemez. Yardım edeceğini anlar, yüz çevirir. Yardım eder sonra yüzüne vurur. Yardım edeceğim der, etmez, yarı yolda bırakır. Yani vesaire vesaire. Ha şöyle bir de bu durum var. Şunu da eklemek zorundayım. Burada yaşayanlar, Almanca bilenler sonradan gelenlere yardım etmek bir zorunluluğu yok. Bu tamamen insancıl bir şey. Adamın kendi içinden gelecek bir şey yani. Onun dışında hani ben demiyorum abi bunlar şerefsiz yardım etmiyorlar. Kimse kimseye yardım etmek zorunda değil. Herkesin özel hayatı. Adam çok çalışıyordur, az çalışıyordur, psikolojisi bozuktur, depresyondadır, yardım etmeyi sevmiyordur, karakteri budur vesaire vesaire. Her şeye saygı duyuyoruz. O yüzden hani Burada anlatmak istediğim şey gelecek olan benim gibi sıfır Almanca ile gelip insanlardan yardım dilenecek olanlardan bahsediyorum. Çünkü ben de öyle yaptım. Arkadaşlar şimdi belli bir eğitim seviyeniz varsa ya da belli bir kültürünüz varsa zaten bu yardım meselesi bir noktadan sonra sizi o kadar rahatsız ediyor ki artık yüzünüz kızarıyor. Yani nasıl anlatayım size? Çok değişik bir duygu. Yani sürekli insanlardan yardım istemek bir noktada sizi buraya kadar getiriyor. E, her noktada yardım isteyeceğin insanlar hep aynı olamaz. Değiştiriyorsun. İşte ona gidiyorsun, buna gidiyorsun falan filan. İşte doktorda bir iş oluyor. Sağlık durumu gelir başına bir şey geliyor. Doktorda bir işin oluyor. Ona gidiyorsun. İşte belediyede bir işin oluyor. Başkasına gidiyorsun. İşte ehliyette bir işin oluyor. Başkasına gidiyorsun. Bana yardım eder misin? İşte tercüme olur musun vesaire gibisinden. Arkadaşlar belli bir noktadan sonra artık insanlardan yardım isteme gibi bir durum söz konusu olmuyor. Yani en azından benim için böyle oldu. Olmuyor çünkü abi yüzün kızarıyor, anladın mı? O adamın da bir hayatı var. O adamın da bir iş düzeni var. O adamın da bir durumu var yani. Ve şöyle bir durum oluyor ve sana yardım etmediğinde sen o adama otomatikman hissel olarak düşman oluyorsun. Yani ben bunları yaşadım, anladın mı? Adama kuruluyorsun yani durduk yere. Ya işte şey yapamadım, küfür edemedim şu anda. <laughs> Bu adam bana niye yardım etmedi, bu kişi bana niye yardım etmedi diye böyle bir kuruluyorsun. O yüzden arkadaşlar burada Almanca'nın önemi bence çok çok yüksek. Yani İngilizceniz varsa belli noktalarda sizi idare edebilir ama herkes burada İngilizce konuşmak istemiyor yani. O yüzden Almanca burada çok önemli. Benim size tavsiyem şu olabilir. Yani kursa gidemiyorsanız bile en azından uygulamadan belli başlı temel şeyleri öğrenebilirsiniz. Yani en azından yüz kelime öğrenip belli bir ke- kelimeleri, yani derdi dasları öğrenin demiyorum. yüz kelime ezberleyip işte ne bileyim bine kadar saymayı öğrenip işte belli kalıpları, ne haber, nasıl, nasıl gidiyor falan, bana bu lazım gibi kalıpları en azından öğrenip gelirseniz sizin için daha iyi olur. Çünkü ben o kalıplarda da yoktu bende. Benimki tamamen şans eseri ilerledi. Ee, ve hani Almanca'nın önemini şöyle anlatayım arkadaşlar. Yani ben çok fazla yardım istedim. Yardım eden, dediğim gibi yardım edenler oldu. Yardım ettiklerini yüzüme vuranlar oldu. Yardım edeceğiz deyip etmeyenler oldu. Gerçekten yardım edenler oldu. Gerçekten yardım etmeyenler oldu. Yani bunların hepsi oluyor. Hepsine eyvallah. Çünkü dediğim gibi kimse kimsenin şeyi değil, bekçisi değil. Sen o kişiye güvenerek buraya gelmedin. O yüzden o insanın hayatındaki durumları bilmediğin için sen ona kızamazsın. Açıkçası ben kızıyordum ama siz kızmamalısınız yani. Ben içimden kızıyordum bu arada. Ee, ve işte dediğim gibi çok fazla istemenin sıkıntısı oluyor. Bir de biz bugün böyle şöyle bir olay yaşadık. Kız kardeşim için şeye gittik. Arbeitsamt'a gittik. Artık o da bir işsiz. Benim gibi o da işsiz kaldı. Ben artık işsiz değilim, çalışıyorum ama o işsiz kaldı bu sefer.
O detaylara girmek istemiyorum. İşsiz kalma mevzusuna girmek istemiyorum. Ama bizim Arbeitsamt'ta bir randevumuz vardı bugün. Gittik abi Arbeitsamt'a. Bizim randevuyu değiştirmişler. iki üç gün önce öncesine almışlar ama bana mektup gelmedi. Gelmediği için bilmedik. Biz de ilk verdikleri randevu tarihine gittik. Ya dediler işte biz bunu değiştirdik falan diyor. Bize de mektup gelmedi. Neyse kadın oturun dedi. Hani biraz yardımcı olmaya çalışın falan dedi. Normalde gitmemiz gerekiyor. Meeting falan var dedi. Ne meetingi var bilmiyorum ama yani kadın böyle söyledi yani. Tamam dedim. Oturduk abi. Kadın o kadar şeydi ki, tatlıydı ki yani konuşuyor. Ben anlatmaya çalışıyorum. Kadın Almanca hani çok iyi bilmediğimi, hala takıldığım noktaların olduğunu farkında ve hani sürekli böyle gülücüklerle konuştuk. Yani kadın sürekli böyle anladı, anlayış gösterdi, gülücükler saçtı vesaire. on numara beş yıldız ilerledi. Ondan sonra bir Türk'e denk geldik abi. Çünkü kadın dedi ki hani siz dedi ilk baştaki kaydı yaptırmamışsınız. Hani o gün eksik evrağınız varmış, işleminiz tamamlanmadı. Zaten ben size bugün yardımcı olamam. Siz dedi hani bunu şey yapın. Ön büroda halledin dedi. Ön büroya da kendisi bizzat gitti, durumu anlattı kayıt için. Türk'e denk geldik yani. Kadınla o kadar yani on beş dakika falan konuştuk. Hiçbir sorunumuz yok. Yani Almanca ile alakalı hiçbir sorunumuz yok ve konuştuk. Şimdi gideceğimiz kadının da ismi Türk olunca ben dedim ki kız kardeşimle konuşsun. Belki söylemek istedikleri şeyler vardır ki daha iyi anlaşırız. Zaten benim Almanca perfect değil yani bunu anlatana kadar şey olur ki zaten iyi ki de ben Türkçe biliyor musun diye sordum. Almanca sordum. Çünkü abi kadına gittik. İşte dedik böyle böyle Türkçe biliyor musun? Biliyoruz. İşte öyle konuşabilir miyiz? Evet konuşabilirsiniz dedi. Kadın öf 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 ya. Yani böyle bir kasılmalar, bir şeyler sürekli böyle ofluyor, böyle yapıyor. Bir şey yapıyor. Saçma sapan sorular soruyor. Yani ya ne oldu kardeşim? Şimdi seni burada rahatsız eden ne? Türkçe konuşmak istememiz mi? Yoksa başka bir şey mi? Yani biz sana geldik özel olarak bir ricada mı bulunduk? Hayır. Türkçe konuşabilir miyiz dedim. Evet dedin. Biliyorum dedin. Tamam konuşuyoruz o zaman. Niye öf püf yapıyorsun? Ben sana el açmadım ki. Sen kimsin ki? İstiyorsan Almanca konuşalım. Ben anlatabildiğim kadar da sen de anlamak zorundasın. Ben de onu şey yapmak zorundayım. Yani birlikte bir zorunluluğumuz var. Daha iyi anlaşabildiğimiz bir dilde neden konuşmak için bu kadar yüksekten bakıp böyle kasıla kasıla bir şeyler yapıyorsun? Demek istediğimi anlıyor musunuz? Yani bu şekilde böyle tepeden bakan o kadar insan var ki. Geçen işte bir mevzu denk geldi. Abi bak Türkler olarak o kadar fazlayız ki. Vodafone'u aradım ben. İşte faturalarımın detaylarını öğrenmek için. Yaşlı bir amca geldi. Denk geldi. altmış altmış iki yaşında. Adam İşte konuşuyorum, ben derdimi anlatmaya çalışıyorum yine. Çünkü teknik bir şey yani işte faturanın detaylarını soruyorum. Neyin ne kadar geldiğini soruyorum. İnternetimin yavaş olduğunu aynı zamanda söylüyorum falan. Çabalarken adam dedi ki sen Türk müsün? Dedim abi Türk'üm ben. Sabahtan beri, sabahtan beri bizi niye uğraşıyorsun? Bana dedi ki evlat dedi. Ben sana dedi evlat diyeceğim dedi. Ben dedi altmış iki yaşında adamım dedi. Abi konuş yani adamla konuşmaya başladı. Türk konuş, Türkçe konuşmaya başladı. Aslında hani zorunda değil. Kimse zorunda değil burada seninle Türkçe konuşmak için. Ama adam o kadar babacan geldi ki. Yani iki farklı örnek var burada. Birisi o kadar babacan geldi ki yani adam yardım etti, konuştuk, muhabbet ettik, işte elinden gelen indirimi yaptı. Ben istemediğim halde hani gönlünden kopmuş. İnşallah bize geçirmemiştir. Neyi onayladığımızı tam olarak bilmiyorum. Yani demek istediğimi anlıyor musunuz? Yani iki nokta uç ve bu kötü taraftaki uçlardaki bu, bu tarafı çok hani sık buluyorsunuz. Ve çoğu yani çoğu zaman değil birkaç kere Türkçe konuşmayı reddeden insan var. İnsan gördüm yani. Belki Türkçe konuşmayı bilmiyorlar ama yani reddediyor. Ben hatta ilk geldiğimde de ilk anlattığım hikayelerde de böyle bir durum yaşadım. Abi gidiyorum markete. Şimdi o market hikayesi de çok değişik yani yeni duyanlar garipseyebilir biraz. Ben yeni gelmişim, korona dönemi, koronadan, karantinadan yeni çıkmışım. İlk market alışverişime gidiyorum. Bir tane bira aldım. Bir tane de tortellini aldım. Tamam mı? Şimdi burada bir şey yok. Yani bira tamam, tavsiye etmiyorum. Zaten artık çok tükettiğim bir şey değil alkol. Ee, bir tarafta da tortellini. Neyse eve gittim ben abi. İlk markete çıkışım. Şimdi baktım abi. Bira alkol fry yazıyor, tamam mı? Tortelline baktım domuz eti yazıyor. Yani o anda yani benim için dönüm noktasıydı. Ya dedim ki kardeşim alkol haram zaten. E, domuz eti de haram. E şimdi alkol fry yani bu haram değil. Çünkü alkol yok içinde. Hani kafanı uyuşturacak bir madde yok. Ama diğer yandan da domuz. Yani işin tezatlığına baksana. Normalde ben aslında alkol almak istedim. Haram. Ama tortellini almak istedim. Domatesli falan. Yani baktığın zaman yine aynı kapıya çıktı. Sadece farklı ürünlerle. Neyse ben onu dedim ki üç buçuk euro muydu neydi? Ben dedim bu tortellini değiştireyim, alkolü alkol kalsın dedim. Yani alkol fry kalsın dedim. Madem öyle denk geldi. Alkol fry'ini içeriz dedim. Şeye gittim. Almanca yok. Kasa şeyinde mağazanın içinde dolaşıyorum. Bir tane görevli gördüm abi. Acayip de Türk'e benziyor bir kadın. Soy ismi böyle bilmem ne oğlu diye geçiyor. Abi dedim ki siz Türk müsünüz dedim. Türk, Türkçe söyledim. Böyle yaptı, tamam mı? Cevap vermedi asla.
Ya dedim ben bunu değiştirmek istiyorum. Kadın bir şeyler konuşuyor orada Almanca anlamıyorum. Ya dedim Türkçe biliyor musunuz? Evet dedi. Dedim neden Türkçe konuşmuyorsunuz? Ne istiyorsun dedi. Dedim ki bunu değiştirmek istiyorum. Yani öyle bir konuşuyor ki benimle. Öyle bir sert konuşuyor ki. Ne is- Ne oldu oğlum? Ne dedik lan sana? Ya oğlum gelince vatan millet Sakarya diyorsunuz. Burada bir Türk görünce aman aman şey yapmasın mı diyor. Yani bu nasıl bir millet? Nasıl bir kafadayız? Yani nasıl bir kafa yaşıyoruz? Nasıl bir şey? Yani bir türlü anlamış değilim. Orada yaşadığım o hikaye de bu şekilde gerçekleşmişti. Ve mesela bir gün bir randevum vardı benim. Doktor randevusu. Hatta yoktu ama almam gerekiyor. O sırada yanımda bir arkadaşım var. Dedi ki bana, Mert dedi sen dedi randevu al ben seninle dedi geleceğim. Öyle mi öyle bak ya randevu alırız gelmezsin falan sıkıntı olur. Yok dedi ben seninle geleceğim. Tamam mı? Tamam. Abi randevuyu aldım ben. Randevu da üç ay sonraya veriyorlar anasını satayım. üç ay sonra randevu geldi abi. Adamı bir önceki gün arıyorum. Telefonları açmıyor. iki saat sonra bana, bana yazıyor diyor ki ya ben arkadaşıma sürüyorum şimdi. Sen de işte gelemeyeceğim ben. E bugün son gün gecenin bir yarısı ben nasıl randevuyu iptal edebildim ki yani? Öyle bir sorun yaşamıştım. Yani tekrar ediyorum kimse kimseye yardım etmek zorunda değil. O yüzden belli bir temel bir Almanca ile gelmenizi öneriyorum. Yani gerçekten burada yaşadığınız şeyler çok böyle sizde iz bırakıyor. Yani bildiğiniz kendiniz güceniyorsunuz yani. Zorunuza gidiyor belli bir süre sonra. Demek istediğimi belki anlıyorsunuzdur, belki yaşamadığınız için anlamıyorsunuzdur ama gerçekten bu tavsiyemi göz ardı etmeyin. En azından hani dediğim gibi yüz kelime, yüz kelime ezberlemek çok zor değil. Birkaç kalıp cümle, işte bine kadar da saymayı yani yüze kadar saymayı öğren. Yani bin değil bari yüze kadar net saymayı öğren. yüz kelime yüze kadar sayma. Belli bir kalıp kelimeler uygulamalardan, YouTube'dan vesaire gerçekten hani üç, iki üç ay içerisinde maksimum kendi çalışmanla. Günde on dakika bile çalışsan öğrenirsin. Benim size tavsiyem bu olur arkadaşlar. Yaşadığım hikayelerde bunlar Almanca ile alakalı. Yani çok hikaye yaşadım. Almanca lazım olduğu noktalarda çok fazla hikayeler var. Çok fazla derinlere girmek istemiyorum. Can sıkmak istemiyorum ama yani burada birçok şeyi şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani sorguluyorsun. Ne noktasında nerede olduğunu sorguluyorsun. Neden geldiğini sorguluyorsun. Ne yaptığını sorguluyorsun. Almancayı neden öğrenmediğini sorguluyorsun. Utanıyorsun. Yüzün kızarıyor. Başını eğiyorsun. Sana yanlış yapılsa bile sana yardım ettiği için bir vefa borcun oluyor. Ağzını, çeneni kapalı tutmak zorunda kalıyorsun. O adamın sonradan iyi bir insan olmadığı ortaya çıkıyor. Yine de eyvallah demek zorunda kalıyorsun. Yani Çünkü sana işte yardım etmiş ya o manada. Yani çıkar noktasında değil. Sana bir kere yardım ettiği için böyle bir şey yapıyorsun yani. Ee, çünkü diyorsun ki ya o adam bana yardım etti. Şimdi bu adamın bunu neden şey yapayım ki diyorsun. O yüzden siz siz olun arkadaşlar. Almanya'da Türk çoktur diye Almanya'yı tercih etmeyin. Başka bir Avrupa ülkesini düşünebilirsiniz ve gittiğiniz her yerde, tekrar ediyorum, bir on gün on beş gün bir temelini çalışarak gitmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım size biraz da olsa fikir vermiştir burayla alakalı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.